GelecekBT kanalımızdan merhaba. Bu videomuzda Onet marka fiber optik patch cordlarımızı, ara bağlantı kablolarımızı tanıtmaya başlıyoruz. Şu an elimizde single mode bir patch cord var. Hemen açalım bunu. Şöyle açıyoruz. Patch cord sarı renkli single mode. Onet model numarası O N altı yüz bir çift sıfır bir Fiber optik patch cable duplex S C S C single mode O S iki L Z S H üç milim bir metrelik patch cord'umuzu açmışız. Bu şu demek. Her iki ucu her iki ucu S C konnektörlü fiber optik patch panellerle network cihazları arasında bağlantı yapmaya yarayan patch cord, ara bağlantı kablosu. S C tipi bir fiber panelle, örneğin burada gördüğünüz gibi S C tipi bir adaptörle yine S C girişli bir network cihazına, mesela bir medya konvertöre bağlantı yapmaya yarıyor. Şu şekilde tıpalarını çıkartalım. Örneğin paneldeki adaptör S C duplex mavi renkli single mode adaptör. Diğer tarafı da bir medya konvertöre bağladık. Panel ve medya konvertör arası bağlantı için. Onet yüksek kaliteli fiber optik patch cordlarından üç milimlik dokuz bölü yüz yirmi beş mikron single mode O S iki single mode fiber optik patch kablo. Kare şeklinde büyük kare diye adlandırdığımız S C konnektör kolaylıkla takılıp çıkarılabilir. Single mode fiber kablolar uzun mesafeli yüksek bant genişliği, e, uzun mesafeli yüksek bant genişliğinde veri transferi yapmak istediğiniz uygulamalar için uygundur. dokuz bölü yüz yirmi beş mikron çapında, e, çekirdeği vardır. Düşük sinyal kaybı olduğu için daha yüksek performans, daha uzun mesafe, yüksek bant genişliği yüz megabit, bir gigabit, on gigabit, kırk gigabit, yüz megabit, yüz gigabit bağlantılarda, e, bu kabloyu rahatlıkla kullanabilirsiniz. Genellikle bin üç yüz on nanometre ve bin beş yüz elli nanometre dalga boylarında kullanılır yaygın olarak. Burada etiketinde gördüğünüz gibi insertion loss değerleri oldukça düşüktür. Konnektörlerin A ve B uçlarının ve return loss değerleri de oldukça yüksektir gördüğünüz gibi. Bunlar return loss değeri geri dönüş kaybının yüksek olması gerekir. Yani geri dönüşün çok az olduğunu gösteren bir parametre bu. Yüksek kalite Onet Cabling Solutions marka Single Mode Fiber Optic Patch Cord'u görmüş oldunuz. Bundan sonraki videolarımızda farklı ara bağlantı kablolarımızı anlatmaya devam edeceğiz.